Kolumdan tutarak gurbet ellere, attılar gelmedin daha da gelme. Ağlatıp göz yaşın hasret seline dalım kattılar gelmedin bir daha gelme vefasız, bir daha gelme hayırsız, bir daha gelme. Bir günümü yarım asır ettiler, bunun yaşaması kusur dediler. Köle pazarında esir ettiler, hain sattılar gelmedin bir daha gelme zalim, daha da gelme hain, bir daha gelme. Tükenmedi bende kaygılar, gamlar. Yok oldular, kurudular duygular. Sana karşı beslediğim saygılar vefasız bittiler, gelmedim bir daha gelme hain, bir daha gelme zalim, bir daha gelme. Engel koydum yürüdüğüm yollara, acımadın güldün geçtin halıma vefasız. Gül sandığım diken oldu elime zalim, battılar gelmedin daha da gelme hain, bir daha gelme zalim, daha da gelme.
Gül sandığım bacılarım diken oldu elime, vefasız battılar gelmedim bir daha gelme hain, bir daha gelme vefasız, bir daha gelme. Aşık Süleyman'ım niye kıydılar? Beni, ne beni dinledi ne de duydular. Gurbet kuyusunda yalnız koydular. Gittiler gelmedin daha da gelme, vefasız bir daha gelme, hayırsız bir daha gelme. Gelme sen gelme.